Merhaba değerli arkadaşlar. Hızlı büyüyen şirketleri nasıl belirleriz? Bu şirketleri belirlerken nelere dikkat ederiz? Hangi tarz şirket yatırım yapmaya müsaittir? Bu soruların cevabını bu eğitim videomuzda vermeye çalışacağım. Şimdi videomuza başlayalım. Hızlı büyüyen şirketlerin veya da hızlı büyüme potansiyeli olan şirketlerin en önemli özelliği yatırımdır. Şirket yatırım yapıyorsa yatırımların faaliyete dönüşmesi bizler için önemlidir. Burada yatırımın büyüklüğü de önemlidir. Bir şirketin cirosunu %5 etkileyecek yatırımla %50 etkileyecek yatırım aynı değildir. Örnek veriyorum. Bir şirketin piyasa değeri 1 milyar ise şirketin yapacağı 400-500 milyonluk yatırım bu şirketin büyüme hızını yatırım bittikten sonra mutlaka ve mutlaka, mutlaka arttıracaktır. Bizim için hızlı büyüyen şirketleri bulmamıza yardımcı olacak ilk kriter yatırımdır. İkinci kriterimiz, bir şirket yatırım yaptığı dönem temettü veriyorsa ve bu temettü geleneğini her durumda devam ettirebiliyorsa bir şekilde yatırımcısının güvenini alır. Bu da şirketin piyasa değerinin büyük düşüşlerde aşırı düşmesini engeller veya da büyük düşüşler sonrası hızlı bir şekilde toparlanmasını sağlar. Hızlı büyüyen şirketlerin belli noktada yatırımcısına güven vermesi de şarttır. Bu kriter de bizler için önemlidir. Şimdi üçüncü kriterimize geçelim. Üçüncü kriterimiz, patronun kritik zamanlarda hisse alımları yapması önemlidir. Bir şirket hem yatırım yapıp hem de belli noktalarda hisse geri alımı yapıyorsa bu şirketin piyasa değerini korumak istediğini gösterir. Sonuçta bir şirketi en iyi tanıyan kimdir? Sahipleridir. Belli noktalarda alım girmeleri şirketin hem güvenini zirveye çıkarır hem de piyasa değerini korur. Hisse geri alımları çok önemlidir değerli arkadaşlar. Özellikle yatırım sürecindeki şirketler açısından önemlidir. Dördüncü özelliğimiz, şirket satışlarını her dönemde enflasyonun üzerine çıkarabiliyorsa bu şirketler hızlı büyüme potansiyeli yüksek olan şirketlerdir. Yine bu özelliğimizi de iyi bilmemiz gerekir. Çünkü satışların artmasından ziyade satışların enflasyonun üzerinde artması önemlidir. Örnek veriyorum. Enflasyon %30 ise senin şirketin satışlarını %10 arttırmışsa bu yüksek bir artış değildir. Enflasyon altında kaldığı için de büyüme hızını mutlaka etkiler. Fakat enflasyonun %30 olduğu bir dönemde şirket karını %40, %50 arttırabiliyorsa bu tarz şirketler yine hızlı büyümeye aday olan şirketlerdendir.
Beşinci özelliğimiz, şirket satışlarının büyük kısmını esas faaliyetlerinden elde etmelidir. Bu konuya çok dikkat etmeliyiz. Bu yüzden şirketlerin FAVÖK rakamlarına da önem vermeliyiz. Örneğin şirket o dönem arsa satmış olabilir. Bu sebepten dolayı da o dönem bilançosunda karı yükselebilir. Bu şirketin karının yükselmesi geçicidir. Yani kalıcı değildir. Bir sonraki dönem böyle bir arsa satışı olmazsa şirketin karı bir sonraki dönem düşecektir. Bizim için önemli olan esas faaliyetlerinden elde ettiği karın yükselmesidir. Bu noktaya çok dikkat etmeliyiz. Esas faaliyetlerinden elde ettiği karı yükselten şirketler yine hızlı büyümeye aday olan şirketlerdendir. Şimdi ise 6. özelliğimize geçelim. Şirketin müşteri portföyüne dikkat edilmelidir. Bir şirketin müşteri sayısı ne kadar fazlaysa büyümesi de o kadar hızlı olur. Bir şirket satışlarının %40'ını, %50'sini tek firmaya yapıyorsa bu noktayı düşünmek gerekir. Tek firma batarsa ne olur? Örnek veriyorum, şirketin satışı 1 milyar, toplam cirosu 1 milyar. Ve bu 1 milyarın 500 milyonu tek firmaya yapmış. Bir sonraki dönemde o firma sözleşmesini feshederse ne olacak? Onun için bir şirketin müşteri sayısı ne kadar iyi ise bence büyüme hızı da bir o kadar yüksek olacaktır. Bu da yine unutulmaması gereken kriterlerden birisidir. Yedinci kriterimiz ihracat rakamlarına bakmak gerekiyor. İhracat rakamları büyümeye katkı yapan önemli unsurlardan birisidir. Bunun en önemli kanıtını son bir senede, iki senede gördük. İhracat rakamları yüksek olan şirketler hem cirosunu arttırdı hem de karını arttırdı. Bununla birlikte şirketlerin büyüme hızları da arttı. Fakat burada şuna dikkat etmeliyiz. İhracat rakamı artarken döviz yükselmesinden dolayı mı artıyor yoksa adetsel olarak mı artıyor? Şirketlerin ihracat rakamlarını adetsel olarak arttırmaları önemlidir. Bu bize neyi gösterir? Müşteri portföyünün ihracat olarak da yavaş yavaş genişlediğini gösterir. Bu da yine bizler için önemli bir özelliktir. Şimdi 8. kriterimize geçelim. Öz sermaye borç dengesi çok iyi kurulmalıdır. Bazen yüksek hızda büyümek sıkıntılı sonuçlar verebilir. Şirket büyürken mutlaka borçlanacaktır. Borçlanırken öz kaynaklarını da aynı şekilde koruyabiliyorsa bu şirket açısından hızlı büyümeye zemin hazırlayacaktır.
Borçlanırken kaynaklarını koruyan, hatta arttıran şirketler iyi şirketlerdir ve borçları azalmaya başlaması ile hızlı büyüme süreçlerine de girecektir. Çünkü borçların azalmaya başlaması yatırımların yavaş yavaş faaliyete geçeceği anlamına da gelir. Yatırımların faaliyete geçmesi de ciroya etki edecektir. Ciroya etki eden her şey de kâra mutlaka ve mutlaka yansıyacaktır. Şimdi ise 9. kriterimize geçelim. Hızlı büyüyen şirketlerin belli noktada fiyat kazanç oranları yüksek olabilir. Bu normaldir. Bu bir noktada korkulacak bir durum değildir. Yüksek hızlı büyüme beklenen şirketleri yatırımcılar yüksek FK ile satın alırlar. İlerleyen dönemlerde yatırımların da oturması ve karın yükselmesi ile fiyat kazanç oranı da tabii ki düşüşe geçecektir. Yani yüksek hızla büyüme beklenen şirketler belli noktalarda yüksek FK ile fiyatlanır. Burada korkacak bir durum yoktur. Hisse başı karın belli bir noktadan sonra artışa geçmesi de yine önemlidir. Yatırımların bitmesi ile cironun artması ve cironun kâra dönüşmesi tabii ki hisse başı karı da belli noktada yukarı çekecektir. Yine bu da hızlı büyüyen şirketlerin en önemli özelliklerinden birisidir. Aynı zamanda hızlı büyüyen şirketlerin nakit akışlarının güçlü olması da önemlidir. Tabii ki nakit akışları sektörden sektöre göre de değişiklikler gösterebilir. Hızlı büyüyen şirketler döviz borçlarını mutlaka hedge etmelidir. Bu da yine önemlidir. Duran varlıklarını da hızlı bir şekilde arttırmaları hızlı büyüyen şirketler için yine önemlidir. Er ya da geç bunu şirketimiz fiyatlayacaktır. Borçlar artıyorsa, borçların arttığı noktada duran varlıklar da artıyorsa, hatta daha hızlı artıyorsa burada korkacak bir durum yoktur. Yenilikçi ve geleceği takip eden şirketlere dikkat etmeliyiz. Bunun için de şirket sahiplerinin görüşlerini iyi takip etmeliyiz. Şirketin Ar-Ge çalışmalarına önem vermesi ve buna ciddi bütçeler ayırması önemlidir. Bu ilk başta anormal gibi gözükse de emin olun ilerleyen dönemlerde hızlı büyümeye en büyük katkı sunacak kısımlardan birisi bir şirketin Ar-Ge'ye önem vermesidir. Öz kaynak karlılığı yüksek olan ve yükselmesini muhtemel gördüğümüz şirketler yine hızlı büyüme adayı olan şirketlerdir. Az önce nakit akışından bahsettik.
Fakat nakit akışında bilmemiz gereken en önemli noktalardan birisi de nakit akış gücü yüksek olan şirketler hızlı ve kontrollü hareket edebilir. Bu da yine bizler için önemli bir ayrıntıdır. Değerli dostlarım, bu eğitim videomuzda hızlı büyüyen şirketler nasıl belirlenir? Bu şirketleri belirlerken nelere dikkat ederiz? Bu sorulara cevap vermeye çalıştım. Bu eğitim videomuzun ikinci eğitim videosu da olacak. İkinci eğitim videosunda biraz daha örnek şirketler üzerinden gideceğiz. Değerli dostlarım, eğitim videomuz burada sona ermiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.